Selam bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizinle 13 Haziran Cumartesi günü ile ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım. Bu videoyu 12 Haziran'da çekiyorum. 12 Haziran videosunu da görmek için sağ üstte bulunan butona tıklayarak görebilirsiniz. Bugün 13 Haziran tahminleriyle başlamak istiyorum. İlk maçım Almanya Bundesliga 2'den Fürth maçı. Oranlara baktığım zaman 1.75'lik ev sahibi, 2.95'lik berabere, 3.20'lik deplasman, 1.70'lik alt, 2.5 gol üstü, 1.65 karşılıklı gol var, 1.55 karşılıklı gol yok, 1.80 şeklinde oranları açılmış. Puan tablosunda Nürnberg'in 15. sırada küme düşme hattına yakın olduğunu görüyoruz. Fürth'ün ise 9. sırada 39 puanlı olduğunu, son maçlarına baktığımız zaman son maçlarının 4'ünün de berabere bittiğini görüyoruz Nürnberg'in. Fürth takımına baktığımız zaman da pandemi döneminden sonra 3 beraberlik 2 mağlubiyeti var. Hiç galibiyeti yok. İki takım da gollü geçen maçları var. 1-1, ondan önceki maç 0-0 bitmiş. 2-2, 1-1 şeklinde. Fürth'e baktığımız zaman 1-1, 2-1, 1-1, 2-0, 2-2, 1-1 gibi bol gollü geçen maçları. Sakat cezalılarda önemli bir eksik yok. İki takımda da yani gole katkı sağlayan bu sezon oyuncularından hiçbiri sakat değil. Ben bu maçta iki takımın da karşılıklı gollerle gideceğini düşünüyorum. Holstein Kiel maçına devam etmek istiyorum. Almanya Bundesliga 2'den bugün sanırsam 5 karşılaşma vardı. Ben 2 tane seçtim sizlere. 1.67'lik ev sahibi, 3.10'luk berabere, 3.25'lik deplasman, 2'lik alt, 1.45'lik üst, 1.40 var. Karşılıklı gol yok. 2 şeklinde oran açılmış. Puan tablosunda Holstein Kiel'in 10. sırada 39 puanda, deplasman takımının ise düşme hattında olduğunu görüyoruz. Rekabet geçmişlerinde son maçın 6-3'lük bir ev sahibi şeklinde biten bir maçı var. Ondan önceki maçta 3-0. Son maçlarında Holstein Kiel'in pandemi döneminden sonra son 5 maçının ikisi ve berabere 2 mağlubiyet, bir de galibiyet var. Galibiyeti Stuttgart'a karşı olan bir galibiyet. Son maçında da Hamburg'da 3-3'lük bir berabere kalmış. Deplasman takımı kümede bulunuyor. Pandemiden sonra ilk maçını galip geldikten sonra diğer maçlarını mağlup bitirmiş. Son iki maçında 3-2 yenilmiş. 2'de gol atmış yani 3-2 yenilmesine rağmen ben bu maçta Holstein Kiel'in bayağı bastıracağını düşünüyorum. Tek başına bile üste götürebilir. Neden olmasın? Ben bu maçın 2.5 gol üstünde biteceğini düşünüyorum. 2-1, 3-1 gibi skor tahminim var bu maç için. Geçtim Fortuna Düsseldorf, Borussia Dortmund. Dortmund oranı değerlendirebilir ama Bayern'in şampiyon olduktan sonra Dortmund'un eskisi kadar Dişçi olacağını söyleyemeyeceğim. Sancho zaten takımdan ayrılmak istiyor. Son maçta da 2 tane pozisyon kaçırmıştı. Marco Reus zaten uzun süredir oynamıyor. Diğer Haaland şüpheli gözüküyor. Haaland önemli bir oyuncu Dortmund için. Siz yine maçtan önce bir bakın, oynayacak arkadaşlar. Ben bu maçın direkt üste taşınacağını, tek başına Dortmund bile taşıyabilir. 2.5 gol üstüne gideceğim bu maç için. Dileyen deneyebilir. Şimdi Süper Lig'den bu hafta bir ben bakmanızı diliyorum. Süper Lig'de neler oluyor? Daha doğrusu sadece Süper Lig'de değil, diğer yeni başlayan liglerde ilk böyle 3-5 maçına bir bakın dostlar. Ondan sonra Süper Lig'le ilgili takımların 3-5 maçına bakın. Ondan sonra oynayın diyorum ben size. Mesela Fener maçını bu video 12 Haziran'da çekiyorum. Fener maçı daha oynanmamış oldu. Ama yine bugün de bu Süper Lig'den iki maçı sizlere vereceğim. Beşiktaş Antalyaspor maçıyla başlayacağım. Bugün için Süper Lig'den 3 karşılaşma vardı diye hatırlıyorum. Ben size 2 tanesini seçtim. Puan tablosunda Beşiktaş'ın 5. sırada 44 puanla, Antalya'nın 11. sırada 30 puanlı olduğunu, Beşiktaş'a 1.42, Antalya'ya 3.50, beraberliği 3.50, Antalya 4.40, altın oranı 2, üstün oranı 1.48, karşılıklı gol var 1.58, yok 1.85 şeklinde oran açılmış. Şimdi dostlar rekabet geçmişlerine baktığımda son maçın 2-1'lik Beşiktaş galibiyetiyle bittiğini, son maçlarında Beşiktaş'ın seyircisiz oynanan Galatasaray maçında 0-0 biten bir maç olduğunu görüyoruz. Yani seyircisiz maçlarda zaten görmüş olduğunuz gibi maçlar genellikle böyle 4 golün üstüne de çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. 3 golü bile zor zor çıkacak maçlar olacağını düşünüyorum ilk 2 hafta. Daha sonra alıştıktan sonra artık Almanya Ligi gibi gollerin geleceğini düşünüyorum. Antalya'nın son maçında da Sivas'ı yendiğini görüyoruz. Sakat cezalılara baktığımız zaman Burak Yılmaz'ın cezalı olduğunu görüyoruz, oynamayacak. Aynı şekilde N'Koudou'nun da cezalı olduğunu söyleyebiliriz. Kadrolara baktığımız zaman kalede Karius yok. Utku Yuvakıran oynayacak büyük ihtimalle. Ersin zaten 19 yaş altı takımında bir maçını izlemiştim dostlar. Gerçekten o da iyi bir kaleci, geliştikten sonra gerçekten birinci kaleci olabilecek seviyede. Utku Yuvakıran da deneyim sahibi olmak için bu maçta ilk 11'e gelecektir Utku Yuvakıran diyelim. Daha sonra geride Boateng vesaire oynayacak. Onlarla ben gol bulabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. Antalya'da bu zafiyetten de gol bulabilir. Neden olmasın, karşılıklı gol var diyorum bu maça. Yeni Malatya Kasımpaşa. Normalde gördüğümüzde ben olsam direkt sıfırlık maç diye yazardım bu maç için. Ama bakalım bu virüs falan nasıl etkiledi takımları. Bir bakmak lazım. Şimdi dostlar son maçlarına baktığım zaman Kayseri 2-1'lik, Trabzon 3-1'lik mağlubiyeti olan Yeni Malatya ilk iki maçında da kaybetti. Kasımpaşa'ya baktığım zaman da onlar da iki maçında kazandığını görüyoruz. Yani Kasımpaşa'nın daha bir formda olduğunu söyleyebiliriz.
Bu iki takımın maçında karşılıklı gollerin çıkacağını düşünüyorum. Son maçında 2-2 biten maçta olduğu gibi ilk maçta bu maçta da karşılıklı gol çıkarak 1-1 ya da 2-1'lik bir sonuç bekliyorum bu maçtan da. Bu maça da karşılıklı gol var demek istiyorum dostlar. Tekrarlayalım. Karşılıklı gol var dedik. Üst dedik, üst dedik. Karşılıklı gol var dedik, karşılıklı gol var dedik. Süper Lig'e biraz dikkat edelim dedik. Süper Lig'den fazla bahis yapmayalım ilk iki hafta için dedim. Şimdi dostlar herkese bol şans diliyorum, bol kazançlar. 12 Haziran videomuza gitmek için sağ üstte bulunan i butonuna kartlara tıklayabilirsiniz. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum. Umarım bugün de bol kazançlı bir gün geçiririz. 12 Haziran videosu daha maçları başlamadığı için size rapor edemedim. Bir sonraki hafta hem 12 Haziran hem 13 Haziran maçlarını sizlere rapor edeceğim. Yani neler olmuş neler olmamış. Ben dostlar hiçbir şekilde gizlemeyeceğim. Şeffaf olacağım. Hani direkt kaybettiysek de kaybettik dostlar. Ben tahminlerimin arkasındayım. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum.